Türkiye kıyılarında Karadeniz'in gökyüzüyle buluştuğu yerde gizemli bir ada uzanır. Küçük, yeşil bir mücevher olan Giresun Adası hem maceraperestleri hem de tarihçileri kendine çeker. Sık ormanlarla kaplı bu ada çok eski zamanlardan kalma sırları saklar. Yüzyıllar boyunca denizciler ada hakkında hikayeler anlattılar. Eski kalıntılardan ve gizli hazinelerden bahsederler. Hatta bazıları efsanevi kadın savaşçıların bir zamanlar adayı yönettiğini iddia ediyor. Bugün bu masalların ardındaki gerçeği keşfedeceğiz. Benimle zamanda yolculuk etmeye hazır ol. Tarih ve gizem. Giresun Adası, Karadeniz'in ortasında yer alan hem tarihi hem de doğal güzellikleriyle ünlü bir adadır. Bugün Giresun Adası huzurlu bir doğa koruma alanıdır. Adanın doğal güzellikleri ziyaretçilerine eşsiz bir deneyim sunar. Türk hükümeti bin dokuz yüz doksan bir yılında burayı koruma altına aldı. Bu koruma çalışmaları adanın doğal ve tarihi mirasını gelecek nesillere aktarmak amacıyla yapılmıştır. Bu, eşsiz ekosistemini ve tarihi kalıntılarını korumak için yapıldı. Adanın tarihi kalıntıları geçmiş uygarlıkların izlerini taşır ve bu izler adanın tarihine ışık tutar. Ada, bazıları dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmayan çeşitli bitki ve hayvan türüne ev sahipliği yapmaktadır. Bu nadir türler adanın biyolojik çeşitliliğini artırır ve doğa severler için büyük bir çekim merkezi oluşturur. Adaya gelen ziyaretçiler geçmiş uygarlıkların kalıntılarını keşfedebilir. Bu kalıntılar arasında dolaşırken tarihin derinliklerine yolculuk yapabilirler. Adanın yemyeşil ormanlarında yürüyüş yapabilir ve doğanın tadını çıkarabilirler. Bu yürüyüş rotaları ziyaretçilere adanın doğal güzelliklerini keşfetme fırsatı sunar ve Karadeniz'in nefes kesen manzarasının tadını çıkarabilir. Özellikle gün batımında Karadeniz'in manzarası büyüleyici bir güzellik sunar. Amazon altını arayışı büyülemeye devam ederken bu efsanevi hikayeler adanın mistik atmosferini daha da artırır. Giresun Adası'nın gerçek hazinesi doğal güzelliğinde ve tarihsel öneminde yatmaktadır. Giresun Adası'nın sırlarını ortaya çıkarmaya devam ederken bunu sorumlu bir şekilde yapmamız çok önemli. Adanın hassas ekosistemini ve arkeolojik hazinelerini korumak çok önemlidir. Bu nedenle koruma çalışmalarını desteklemek ve bu alanlara saygılı davranmak önemlidir. Birlikte çalışarak gelecek nesillerin Giresun Adası'nın harikalarını ve gizemini kendi başlarına deneyimleyebilmelerini sağlayabiliriz. Unutmayın, her eserin, her taşın, her ağacın anlatacak bir hikayesi vardır. Dinlemek bize kalmış. Giresun Adası haritada sadece bir noktadan daha fazlasıdır.
Bu ada, Karadeniz'in ortasında tarih ve doğanın iç içe geçtiği bir cennettir. Bir zaman kapsülü, tarihin ve efsanenin çarpıştığı bir yer. Burada antik kalıntılar ve tarihi eserler, geçmişin derinliklerine bir pencere açar. İster hevesli bir tarihçi, ister doğa tutkunu olun, ister sadece macera arayan biri olun, Giresun Adası'nda herkese göre bir şeyler var. Tarihi yerleri keşfetmek, doğanın güzellikleri arasında yürüyüş yapmak veya sadece huzur bulmak isteyenler için ideal bir yerdir. Bir dahaki sefere kendinizi geçmişin gizemlerine çekilirken bulduğunuzda Giresun Adası'nı hatırlayın. Bu ada sizi tarih ve doğanın kollarında bir yolculuğa davet ediyor. Eski uygarlıkların fısıltılarının dalgaların sesiyle karıştığı, sizi sırlarını keşfetmeye davet eden bir yer. Dalgaların sesi adanın eski hikayelerini anlatır. Sadece hafifçe basmayı ve adanın ruhuna kazınmış hikayelere saygı duymayı unutmayın. Kim bilir ne keşfedeceksiniz? Her adımda geçmişin izlerini bulabilir ve bu büyülü adanın sırlarını çözebilirsiniz.